O mu?
Ben her zaman söylüyorum, e, devletimiz her zaman on sekiz yaşındadır. Ben devletime her zaman güvenmişimdir. Her zaman da devletimin yanında yer almışımdır. Bu para bizim helal, helal paramız, alın terimiz. Devletimize Allah razı olsun, polisimize Allah razı olsun. Emanetleri aldılar, teslim ettiler. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Teşekkür ederim.